Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. After Effects'te ikinci dersimiz. Ee, bu dersimizde nasıl daha profesyonel çalışabiliriz? Çalışma verimliliğimizi nasıl arttırırız, arttırırız e, After Effects'te onları öğreneceğiz. E, peki bunları nasıl e, yapacağız? Mesela e, yaptığınız videolarda, hazırladığınız projelerde e, YouTube mesela ya da televizyon programlarına göre hazırladığınız şey YouTube'a uymuyor ya da YouTube gibi e, video paylaşım siteleri için hazırladığınız şeyler televizyon programları için e, veyahut da internet televizyonları için uymayabiliyor. E, bunun nedeni arkadaşlar, e, After Effects'in kendiliğinden otomatik olarak videonuzun e, boyutuna göre artık mesela bu benim bir tane koyduğum sıradan bir video arkadaşlar. Bunu bir önceki derslerde görmüştük. After Effects'in bir önceki dersinin e, buraya koydum videosunu. E, burada e, bazen mesela şu çalışma alanını, bu çalışma alanını, e, şuralarını diyelim After Effects fazla görüyor ve kafasına göre otomatik olarak export ettiğinizde, çalışmanızı tamamladığınızda otomatikmen siliyor. Mesela şuradan belli bir kısmını gözükmüyor. Oysa ki sizin o tarafta belki e, bir reklam gösteriyorsunuz orada. E, nasıl reklam? Subliminal reklamlar deniyor genelde. E, bu gibi reklamları göstermeye çalışıyordunuz veyahut da asıl orada göstermek istediğiniz kullanıcıların dikkatini, izleyicilerin dikkatini çekmek istediğiniz bir bölüm vardı. Fakat After Effects onu otomatikmen silmiş. Bu gibi durumların nasıl üstesinden geleceğimizi öğreneceğiz bu dersimizde. Ve e, daha profesyonel çalışmak için yapmamız gereken şeyleri, ince ayarları öğreneceğiz bu dersimizde. Örneğin ilk olarak öğreneceğimiz şey After Effects'te e, şurada Title Action Safe denilen yer arkadaşlar. Şöyle birazcık daha küçültürsem şunu. Evet, e, şöyle. Burada arkadaşlar, e, videoyu yakınlaştıracağım ben. E, şunu boyutunu kısaltırsanız ya da yükseltirseniz size kalmış. Buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle videoyu biraz ilerleyeyim. Gördüğünüz gibi şu videonun tam boyutlusu. E, fakat şunun da buradan boyunu değiştirebilirsiniz. yüzde elli biliyorsunuz. Bunları bir önceki dersimizde göstermiştim. Otomatikman mouse'unuzda da yapabilirsiniz. Şu an, e, burada arkadaşlar ilk bölüm arkadaşlar Title Safe denilen yer. Şurası title'ın, yani, e, yazacağınız, e, videonuzdaki yazıların, içeriğin bu bölümde olması gerekiyor. Eğer bu bölümde değilse otomatikman silinebilir. Şu tarafsa Action Safe denilen yer.
O, o, ikinci bölüm. Orası ise videonun genel anlamda alınacağı, e, çekileceği yerler. Yani şu çizgiden itibaren çekilmeye başlayacak. Diğer tarafları ise arkadaşlar otomatikmen e, After Effects tarafından silinecek, kesilecek o taraflar. Göstermek istediğiniz bölümü, videonun şöyle şunu büyüttüğümü düşünün arkadaşlar. Şöyle şuradan. Şöyle büyüttüğümü düşünün. Şöyle diyelim şu kısmını göstereceksiniz. Şöyle sürüklersiniz ve benzeri metotlarla yapmayı öğreneceğiz bu dersimizde tabii ki. E, ve ince ayarlar yapmayı öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, title action demiştik. Title action demiştik. Şu iç kısım arkadaşlar söylediğim gibi e, title, dış kısım action. Title kısmında dediğim gibi arkadaşlar yazılarınız olması gerekiyor. İçeriğiniz, e, yazı içerikleriniz, text içerikleriniz o bölümde olsun, olması gerekiyor. E, bu dış kısımsa videonuzda gözükmesini istediğiniz yerler. Şu an e, gördüğünüz gibi küçük olduğu için böyle büyütebilirsiniz. E, şuralardan sürükleyip büyütebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonuzun istediğiniz bölümlerini göstermesini sağlayabilirsiniz. Ben bin yirmi e, H D çekim yapabilmek için arkadaşlar programı küçülttüm. Yani şu an bilgisayarım tam ekranda değil. O yüzden e, böyle sizinkine göre ufak gözükebilir arkadaşlar. Önemli değil o arası. Şimdi şuradan da ayarlayabilirsiniz tabii ki. E, şimdi arkadaşlar ne söyle? Evet, şu diğer ayrıntılılar kaldı arkadaşlar. Yani daha profesyonel, daha ayrıntılı bir şekilde çalışmak için öğrenmemiz gereken diğer şeyler ise arkadaşlar, mesela Professional Grid denilen şu bölüm arkadaşlar. Onu aktif hale getirdiğimizde, üzerine tıkladığımızda gördüğünüz gibi şöyle yeşillikler geldi. Şuradan e, şöyle fitleyelim. E, gördüğünüz gibi yeşillikler geldi arkadaşlar. Yani yeşillikler derken yeşil bir alan geldi. Bu yeşil alan size daha profesyonel bir çalışma sağlıyor. Bunu ileride göreceksiniz ne demek istediğimi. Şu karelere göre hesaplamalar yapabilirsiniz. Kareleri sayarsanız arkadaşlar bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ka- kaç tane sütun var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı kere sekiz, kırk sekiz kare var arkadaşlar. Bu kırk sekiz kareye göre çekimlerinizi yapacaksınız ve her karenin ayrı bir hesaplaması olacak yaptığınız programlamada. Gördüğünüz gibi şuralarda arkadaşlar şu kısma baktığınızda X ekseninde ve Y ekseninde nerede olduğunuzu size söylüyor. Mouse'unuzun arkadaşlar. Mouse'unuzun hareket ederken ki yerini ve videonuzun konumunu burada gösteriyor arkadaşlar. Delta'yı matematikten bilirsiniz. B kare eksi dört A C'dir arkadaşlar. Ee, X, X bir ve X ikiyi bulursunuz. Delta'yı da oradan bulursunuz. X bir ve X iki, e, üç bilinmeyenli ya da iki bilinmeyenli ikinci dereceden denklemlerde bunlar mühendislik bölümlerinde okutuluyor arkadaşlar.
Programımı yazarken, yani After Effects programını yazarken bunlar göz önünde bulunduruluyor. Şimdi işin mühendislik kısmını geçelim. Çünkü After Effects'i mühendisliklerden ziyade web tasarım okuyan kişiler ya da bilgisayar programcılığı gibi bir kişiler kullanıyor genelde. Çünkü onlar e, filmlerde, sinemalarda e, bu dijital video bölümünde bu kısımlarda çalışıyorlar. Şimdi e, grid kısmı ise arkadaşlar, grid de var tabii ki. Grid ne arkadaşlar? Şunu e, inaktif yapalım arkadaşlar. Professional grid'i sadece grid'i seçelim. Grid ise daha da ayrıntıcı, e, daha da uzmanlar için kullanılan bir bölümler. Gördüğünüz gibi daha da ayrıntılı e, açıklamalar, tanımlamalar verecek size. Daha ayrıntılı bir şekilde hazırlamanıza yardımcı olacak projelerinizi. Şimdi grid'i e, kaldıralım. Şuradan rulers arkadaşlar. Rulers ise dediğim gibi arkadaşlar şu kısım x ekseninin de bulunduğunuz koordinatı konumu gösteriyor. Şu kısımsa y ekseninde bulunduğunuz koordinatı gösteriyor arkadaşlar. E, videolarınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. X ekseninde, Y ekseninde. Şimdi arkadaşlar e, size belki anlamsız gelebilir bu kısımlar. Fakat ileride projeleri yapmaya başladığımızda ve yap yaptığınızda e, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Mesela şu kısımlarda diyelim Title Action'ı aktif edelim. E, üst kısımda subliminal mesajlar deniyor mesela arkadaşlar. Filmciler bilir. Subliminal mesajlar, bilinçaltı mesajları çok kullanılır sinema dünyasında. Şöyle şu kısımda mesela bir tane şu, adam burada, iki tane adam düşünün. Şurada, şurada, bir burada, bir de burada iki adam düşünün. Fakat şu arkada duvarda bir mesaj vereceksiniz. Bir şey empoze etmeye çalışacaksınız e, izleyicilere. İşte bunun için e, eğer siz diyelim şu köşeye koydunuz fakat video yaptınız, hazırladınız, adama verdiğinizde işi adam der hani nerede buradaki görüntü? After Effects diyemezsiniz ki adama. After Effects programı otomatikman silmiş, benim suçum yok diyemezsiniz. O yüzden iyice ayarlamanız, ayarlamaları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bugünkü dersimiz bu kadar olsun arkadaşlar. E, bugünkü dersi burada bitirelim. üç şey öğrendik bugün. E, söylediğim gibi Title, Professional, Grid, Guides zaten otomatik. E, Rules'u öğrendik bu dersimizde. Şunları öğrendik. Tabii ki hepsi daha ayrıntılı bir şekilde çalışmak için yapılan şeyler arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.